Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Ee, benden bıkmış olabilirsiniz ama ben devam edeceğim. Ee, niye video gelmiyor diye sorarsanız, videoları yetiştiremiyorum. Hmm, derslerim çok ağır. Ee, bu yüzden kusuruma bakmayın. Ee, hafta içi hiç video geleceğini sanmıyorum. Ama hafta dışı, yani pazartesi, ay paz, ay cumartesi ve pazar bir sürü video gelecek. Ama pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günde sadece bir video gelecek ve size şimdi bir maç atalım. Belki ilk yarısını veya fullünü çekebilirim, bilmiyorum. Etkinlik maçı yapıyoruz. Yani yüzlük ama ben şuraya Mbappe'yi koymayı daha çok tercih ediyorum. O yüzden şuraya Mbappe koyup böyle çekiyorum. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, hmm, genellikle ben videolarda havalı oynamaya çalışıyorum. Normalde oynadığım gibi değil de daha çok havalı bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Şimdi Mbappe, Mbappe'den Barbosa, Barbosa'dan gol. Messi golünü atıyor. Sevin Messi, sevin. Arkadaşlar, paketleri zor, çok çok zor açılıyor. Ee, istediğiniz kadar paket açardım ama oyuna para yatıramıyorum. Daha çok küçüğüm ve e, ne bileyim, her gün video çekmek zor geliyor. Videolarımızı hiç kimse izlemiyor zaten. Yani bu yüzden çok sık video atmıyorum. Kuzenim ile bir video gelebilir aslında. Onun hesabı zaten çok güçlü bir hesap. Gelirse kuzenim ile video gelir ama bilmiyorum yani. Onlara çok video çekeceğim sanmıyorum daha doğrusu. Bilmiyorum değil de. Sanmıyorum. Aa, çalım attım, kaleci olmadı. Ne? Tuttu topu. Oyun alanında tutabildi topu. Allah Allah. Şimdi Ansigua. Ansigua'dan Bori Bemo, Beumo. Beumo. Beumo da top şimdi. Tchouaméni aldı. Şimdi Romero. Romero alamadı. Romero tekrar şimdi Romero. Romero'dan Gabriel Barbosa. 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 Açıyor ortasını Messi. Yine tuttu kaleci. Şimdi top Tala'da. Tala aldı şimdi Tchouaméni. Yani tekrar aldı takım Ekambi. Hongla. Hongla. Hongla'da top. Hongla. Aldı şimdi Mukiele. Mukiele. Faul.
Hadi abi ya. İlla şunu göstereceğim. Hongla kullanacak. Hongla'dan şimdi Kestel Ter, Kestelto Castelletto. Şimdi Messi. Messi. Kaleci. Bu kaleci yürek yemiş arkadaşlar. Bütün şutları tutuyor ama Messi'nin o şutunu tutma şansı yoktu. Bir taktik deneyeceğim. Ee, kısa köşe vuruşunu yapalım. Kim geliyor? İyi biri mi? Taşameni geliyormuş. Messi, Messi geç oraya. Ya ben ne yaptım? Yanlışlıkla şuta bastım. Messi'ye ara pas atacaktım. Şuta bastım. Öf, Onana. Onana. Montes vuruyor kafayı. Şimdi Barbosa. Barbosa. Hep yanlış söylüyorum ama neyse. Barbosa. Barbosa çok kötü vuruyormuş. Keşke vurmasaydım. Büyük ihtimalle ikinci yarıyı da çekerim. <clears throat> Castelletto. Castelletto. Şimdi Fai. Fai. Faiz mi kesiyorsun sen bize Fai? Şimdi şuradan ee, şey Montes'i kullanalım. <laughs> Uzaklaştı bastım yanlışlıkla ama ara pas gibi oldu. İyi oldu yani. Ne? Aa, bu adam ben çıkartırım oyundan. Bu ne ya? Orta açamıyor, bir şey yapamıyor. Çıkartırım ben bunu oyundan. Onun yerine şunu mu alsak? Yok, bu düşürüyormuş. Onun yerine şunu alsam daha iyi vallahi ya. Bir insan bu kadar kötü oynar mı? Size soruyorum yani, oynar mı? Orta açamıyor ha. Barbosa hiçbir şey yapamıyor bu Barbosa. Ne orta açabiliyor, ne şut çekebiliyor. Ne çalım atabiliyor. Bir de Neymar'a bak, topu bile kazandırdı adam bize. Şimdi Neymar'ı arıyorum çalım atmak için de yok adam. Kaçmış gitmiş. Heh ne? Ay senin ben bildirimine tüküreyim. Hem de. Çalımları unuttum. Neymar be. Neymar. Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar. Kapıyı kapatın lütfen canım. Kardeşim geldi arkadaşlar, o yüzden öyle dedim. Give it. Give it. Give it'ten aldık zaten, son saniye bir şey deneyeyim dedim, olmadı.
Arkadaşlar Muhammed'le video gelmeyebilir. Muhammed çok gelmiyor çünkü buralara. Okul var. Her hafta sonunda buluşamıyoruz. Ama buluştuğumuz zaman günde beş altı video geliyor. Çünkü Muhammed'le olunca e, Muhammed Seyban Yıldız Başoğlu'yla çok soruyor, ne bileyim video çekme şeyi geliyor. Çünkü çok komik oynuyor her şeyi. Bir ara geldi, video çekmedim ama P U B G oynuyoruz. Almış en iyi silahı da e, ismini unuttum şimdi, A M R mi neyim? İşte tes- keskin nişancı. Meğer ben lootlanıyorken bir saat evden beni izlemiş. Tek attı benden. Diyorum nasıl oluyor? Gülüyor bana. Bu arada bir gol daha attık. Hatta çok güzel bir goldü. Kim attığını göremedim ama. David. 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 David'den aldı şimdi Marquinhos. Attı arabasını Messi'ye doğru. Messi geçti mi? Alamadı. Onana. Dikti topu Onana. Tchouaméni. Vuramadı kafayı. Şimdi Göet. Marquinhos'a bir mago soktu. Ekambi. Ekambi'den aldık şimdi. Marquinhos. Marquinhos'tan Joao Felix'e. Joao Felix çalım atamadı. Yeniden alamadı. Al, almış gibi gözüktü ama niye alamadı? Bu arada arkadaşlar ben yakından takibe basmıyorum. Hep deparla alıyorum ama şimdi de yakından takibe bastım. Şu an depardayım mesela. Ama aldık şimdi Montes. Montes. Montes de Felix'e. Şimdi tekrar Felix. Felix. Gol! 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 Gole bak! Gole bak! Gelişine dikti. Arkadaşlar gole bakın. Abi nasıl bir gol bu? Şaka mısın? Şimdi aldı tekrar Joao Felix. Ama tek bir sefer olur. Daha olmaz. altmış beşinci dakikadayız. yüzde on bir veya on iki dakika olacak. Şimdi Moting. Moting'den aldık Romero. Romero, Felix. Felix yine aynı gol. Ay dedim yine aynı gol attık arkadaşlar sandım bir an. Coşuyordum yemin ediyorum. Yıkıyordum evi. Şimdi Onana başlatıyor. Castelletto. Castelletto. Neyse artık Felix corner. Arkadaşlar dediğim şükrüyle maç atıyoruz. Kornerden bir gol atmışım. Diğer kornerden ama Messi ile. Ama öyle böyle değil yani.
Messi ile beraber. Şimdi aldık Joao Felix. Aman bu koşamadım. Çünkü depara basamadım. Bassaydım bir ihtimal ama yani çok da olacağını sanmıyordum. Anguissa'dan aldı Montes. Montes. Montes'in çalımı nasıl kötüymüş. O yüzden pas verelim. Hı? Şimdi bu kim? Marquinhos. Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Abi bu arada Ronaldo ben linç yiyebilirim ama ben Messi'ciyim. Trabzonsporluyum. on yaşındayım ve Arak'ta yaşıyorum. Linç yesem de yerim. Yani çok da umurumda değil. İnsanın yaşadığı yere ve takımına saygı duymalılar. Mbappe, Mbappe bastı gaza, bastı. Kimse yetişemiyor Mbappe, Mbappe, Mbappe tek başına ilerledi. Mbappe, Mbappe aşırtacağın topun anasını, avradını çok seviyorum biliyor musun? Ben bir gol daha atarım. İşime gelirse iki tane daha atarım ama bu gol tam yeter mi? Aslında yetmez. İki gol atmam lazım. Can sıkıntısı çünkü. Birinci bu. Ve ikinci de topu aldığım gibi hemen atıyorum. David'den alırsam hemen aldım, iki gol atacağız dedik. Hemen Joao Felix. Ya abi işinize gelmese tutmazsınız. Messi. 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 Kaçırırsan Ronaldo'cuyum. Değermişim. Bir adam idolünü asla satmaz. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.